Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Evet, savaşçılar bölümüne arkadaşlar gaz eklendi. Evet, burada gazı çıkartacağız. İki de bonus kutumuz var. Pesimiz de açık arkadaşlar. Hemen savaşçılarda gaz eklendi arkadaşlar. Bakın süper ender, sadece gaz kaldı. Bunu çıkartabilecek miyiz? Ücretsiz arkadaşlar. Bakalım, deneyeceğiz. Bütün taktikleri deneyeceğiz. Savaş kutularında çıkacak. Haydi bakalım, hemen taktiklerimize önce geçelim. Sizin de böyle renk taktiğiniz varsa bize yazın yorumlarda. Evet, efsanevi var bu hesapta iki tane. Hemen mor rengimizi de seçtik. Evet arkadaşlar, Spike'ı da ekrana getirdik. Gus'ı elde etmeye çalışacağız. Evet, Crow 10 seviye. Çok güzel. Evet, onu da yükseltelim. Max yapalım arkadaşlar. Çok güzel. Hemen burada Spike'ı da yükseltiyoruz. Evet, bunu da, evet, hemen devam ediyoruz. 10 seviye yaptık. Şimdi bir kod yazalım arkadaşlar. Bakın, ücretsiz alacağız biz. Özel teklifte var ama bakalım çıkacak mı? Hemen, evet, bu günlük fırsat oranımız süper ender 1 arkadaşlar. 1.24. Evet, süper ender savaşçı gaz var orada. Evet, 79 elmasa da alabiliyoruz. Ama biz kutulardan şansımızı deneyeceğiz. Hemen bir kod yazalım. Evet, Lucas kodu gazı çıkartacak mı bize bakalım. Bir de dükkanımızda arkadaşlar şey var, onu da alalım. Aksesuarı. Hemen bunu da aldık. Penny'nin aksesuarını da aldık. Haydi bakalım, şimdi gaz istiyoruz. Arkadaşlar, çıkana kadar her gün açacağız. Bizi takip etmeyi devam edin. Otis'i aldık. Oranımız düşmesin. 6. kromatik. Hemen köpek balığı Colt da geldi. Evet, bunu da aldık. Şimdi biz gazı bekliyoruz. Bakalım neler çıkacak. Haydi bakalım. Evet, buradan bir şey gelmedi. Evet, megaları en son açacağız. 2 de bonusumuz var. Spike'a verdik. Büyük kutu. Haydi bir gaz geliyor musun? Ücretsiz gaz istiyoruz arkadaşlar. Bir süper enderimiz yok bu hesapta. Yani hepsi var. Tek gaz yok. Haydi bakalım, biz gazı bekliyoruz. Bakalım verecek mi? Arkadaşlar, her gün bundan sonra gaz çıkartana kadar her gün videolarımız gelecek. Bizi takip edin. Evet, beğenelim de yorum da atalım arkadaşlar. Atlamadan izleyelim. 27 altına gelmedi. Hemen bir daha güç puanlı Spike'a verelim. Onu da maxlayalım. Hadi bakalım, devam. Gaz geldi arkadaşlar bugün.
Haydi savaşçılardan çıkacak süper ender arkadaşlar. Yani bu hesapta evet Daryl, Ash, Jesse. Evet, çok güzel pinler, güzel rozetler. Evet, haydi bakalım. Evet, bir tık işte bu. Gus mısın? Hayır be. Evet, o da güzel. Efsanevinin yıldız gücü geldi. Spike'ın. Devam. Evet, yıldız gücüyle başladık. Yıldızımız iyi olsun. Haydi bakalım. 34 altın, bir tık daha. İşte bu be, bir tık daha. Sevinelim hep birlikte. Aksesuar geldi. Ayı pençesi Nita'nın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım, bir geliyor musun Gus? Neredesin? Nerelerdesin? Kutuda mısın? Evet, ücretsiz kutuda mı çıkacak bakalım. Efsanevi bir iş olacak Gus gelirse. Evet. Size de çıktıysa arkadaşlar yorumlara yazalım. Evet, biz bakalım çıkartabilecek miyiz? Deneyeceğiz bir tık daha yine aksesuar ya. Hadi artık ya. Evet. Devam, evet devam arkadaşlar. Şimdi ücretsiz kutudan gelmedi. Altını aldık. Büyük kutu. Burada da bir şey yok. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gerçekten hesabımızda çok iyi. Bu hesaba istiyoruz bir süper ender olan tek süper enderlerden Gus arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? 77 altın geldi arkadaşlar. 77 altının şansı kuvvetli. Evet, haydi bakalım, uzun süredir gelmiyor 77 altın. Leon da olur ya. Leon'u da çıkartamadık. Leon mu Gus mı arkadaşlar? Evet, haydi bakalım. 88 altın. Evet, 77, 88 diye gidiyoruz. Evet, bir tane Gus arkadaşlar. Süper ender ya. İstiyoruz. Haydi bakalım. Güç puanını verdik Spike'a. Evet, buradan. Evet, bir tık. Hadi işte bu. Hadi. Haydi be. Evet arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk açtığımızda Gus'ı çıkarttık be. Çok güzeldi. Harikaydı. Mükemmeldi arkadaşlar. Bir aşağıdaki kutuya beğenelim arkadaşlar. Evet, biz ücretsiz aldık. 100 lira olan ücretsizi biz bedava kutudan aldık arkadaşlar. Evet, çok güzel Gus'ı elde ettik. Devam. Şimdi Leon. Süper enderlerden. Evet, Leon'u alacağız birazdan. Evet arkadaşlar, Gus'ın görevleri de açıldı. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten 300 300 mükemmel iş çıkarttık. Gus'ı çıkarttık. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Haydi.
Bir de Leon geliyormuş bu hesaba. 10 numara 5 yıldız olur. Evet, size çıktı mı Gus? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Gus'a verdik artık. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi Gus'a verdik. Haydi bakalım. Evet. Var mı bir şey? Gelmedi. Evet, bakalım buradan. Evet, bir hadi bakalım. Evet, bir tık daha. İşte bu. Yıldız gücü geldi. Yine Spike'ın yıldız gücünü aldık. Güzel. Devam. Hızlanıyoruz artık. Evet, hemen buradan bir ücretsiz gaz aldık ya. Çok güzel. Gerçekten ben her gün açacaktım arkadaşlar. Ama gazı ilk hesapta hemen aldık. Evet, çok güzel. Devam. Şimdi efsanevi. Efsanevi istiyoruz artık. Evet, bir efsanevi Leon'u istiyoruz. Efsanevi. O da gelirse 10 numara 5 yıldız olacak. Bakalım. Evet, geldi mi? Gelmedi bir şey. Haydi bakalım. Devam. Buradan da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, iki tane de bonus kutumuz var. Onu da birazdan açacağız. Evet, haydi. Hızlandık biraz. Evet arkadaşlar, hemen gasa veriyoruz. Yeni geldi. Buradan bir şey var mı? Buradan da bir şey gelmedi. Altını aldık. Evet, buradan bakalım. Yine gasa verdik. Aldık buradan. Evet. Hadi bize bir karakter. Otis'i de aldık arkadaşlar. Bir karakter daha istiyoruz. Evet, güç puanları geliyor durmadan. Evet, gasa verdik güç puanını. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Güç puanını aldık yine. Gasa verdik. Haydi bakalım. Otis'in. Evet, elması aldık. Büyük kutu. Bir karakter daha istiyoruz. Evet. Bir büyük daha, biraz geç açıldı ama bir şey yok. Haydi bakalım, buradan bir efsanevi istiyoruz arkadaşlar. Gelmedi bir şey. Evet, hadi bakalım, artık megalara doğru koşuyoruz. Evet, büyük kutuyu da açtık. 39 altın bir tık. Ver artık bir karakter daha ya. Aksesuar geliyor. Aksesuar geliyor arkadaşlar. Biz karakter istiyoruz. Aksesuar geliyor. Evet, hadi bakalım. Buradan ücretsiz kutu bir dön be. Leon şu ücretsizden bir dönerse gerçekten çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, Leon istiyoruz ya. Leon. Bakalım Leon gelecek mi? Sabırsızlık 32 altın, gelmedi bir şey. Evet, artık megalara doğru koşuyoruz. Megalara gidiyoruz arkadaşlar. Elması aldık. Evet, 100 puanını verdik hemen gasa.
Devam. Rozeti aldık. Büyük kutu 4 29 altın, işte bu be. Gus'ın şansı güç puanı. Bastık. Aksesuar geldi. Eve'in aksesuarı olsun. Devam. Evet, hemen rozeti aldık. Haydi bakalım, buradan da bir şey gelmedi. Evet, altını da aldık. Evet, Firavun, birazdan Firavun Otis'i de alacağız arkadaşlar. Hemen devam. Firavun Otis de geldi. Evet, bizi megalardan da 9-10 yazabilecek miyiz? El Primo Gus'ın, evet Gus'ın da belinde hemen pini açıldı. Rozetleri çok güzel. Gus'ın rozetini aldık. Evet, megaları açalım hemen. 10. mega, 10. kutudaki megamız 7 yazdı. Evet, eşya jetonu verdi. Bazen bir tık yazıyor. Evet, bir 10 yazdırabilir miyiz? Yine 7 yazdı. Gus'ı verdi diyor. Gus verdim diyor artık. Arkadaşlar bir karakter daha istiyoruz. 3 bir tık mı? Evet, bir tık gelmedi. Haydi bakalım, bir karakter daha istiyoruz. Güç puanı verdik hemen Gus'a. Evet, yine 7 yazdı ya. Hadi bakalım, neredesin ya? Karakter istiyoruz. Evet 8 yazdı, işte bu. 8 yazdı. Efsanevi Leon mu geliyor arkadaşlar? Gus'ınızı evet Pem olsun. Destansı Pem'i de aldık. 3. destansı da güzeldi. 8'i yazdırdık. Bir 8 daha mı? 7 yazdı. Eşya jetonu geldi. Evet, 55'teki mega 7 yazdı. Bir şey yok. Evet, bir 8 daha yazsa kesin karakter gelecek diyorum ben. 60'taki 6 yazdı ya. Evet, 6 ne ya? 6 ne? 9 yazdırıyorduk biz ya. Evet, haydi eşya jetonu geldi. Evet arkadaşlar, 68'deki 3 yazdı ya. Bir tık vermedi. Evet, güç puanı hemen verelim. Otis'e verelim mi? Hayır, Gus'a verelim. Şimdi devam ediyoruz. Evet, megalar. Bir tane daha karakter gel. Hadi son karakterimiz Leon olsun. Leon'u istiyoruz arkadaşlar. Gelmedi bir tık. Evet, haydi bakalım. Bunu da yine verdik. Devam. Haydi bakalım. Buradaki mega bastık. Yine 7 ya. 7'ye takıldık arkadaşlar. 7'ye takıldık. Bir 8'den Pem aldık. Evet. Hadi be, aksesuar. 7'de bir tık yazdı. Bu Spike'ın aksesuarı yıldızı. 8 işte bu. 188 altına 8. Haydi bakalım, Leon musun be? Leon musun? Bir üfleyelim. Üf, Leon, Leon. Evet, Griff be. Griff'i de aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son iki kutumuz, bonus kutumuz kaldı. Onları da açıyoruz.
Haydi bakalım. Bir tane daha, işte bu. Haydi bakalım, bastık. İşte bu be. Bonnie de aldık. Bonnie'yi de aldık arkadaşlar. 5. destansı. İki tane bonus kutudan bir Bonnie. Gerçekten bonus oldu Bonnie ya. Mükemmel oldu. Yani destansız şov yaptık bugün de. Bir tane daha mı diyorum? Evet, gelmedi. Hemen onu da verelim. Evet arkadaşlar, videomuz hemen bakalım karakterlerimize. Evet, gördüğünüz gibi gaz aldık. Nerede gaz? Evet, bakalım işte yukarıda arkadaşlar gaz. Gördüğünüz gibi açıldı. Gazı aldık. Evet, hemen burada gazı da maslayalım. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Like atalım. Beğenelim de bildirimleri de açalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.